Herkese selamlar, sevgiler, değerli dostlar, değerli arkadaşlar. Bugün yine yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Yanımda Begüm var.
Hey, Bart. Delivered your tools to check if their
Begüm'cüm hoş geldin bir tane.
Kim bu konuşan kadın?
drainage pump works.
Hoş bulduk. Kim bu konuşan kadın?
He?
Their builder fell ill, and there's no one else who could take a peek.
Konuşan bir kadın var.
Ya oyunda ben ne bileyim manyak.
Relax.
Şimdi bu
Bana ne?
They gave us the it's
<laughs> Allah, bunun kıskanma şeyi. Şimdi arkadaşlar bir demo oyun bulduk. Bunu önceden buldum. Baya baya bir bende vardı oyun ama ne zamandır oynamak kısmet olmadı.
is located so you gotta take the freight lift all the way This works on the Fritz.
Ben bugün bir deneyim dedim. Şu anda tam sürümü sanırım çıkmadı.
The standard solution of turn it off and on again
Şimdi bir bakacağız, edeceğiz. Bakalım bu çıktığı zaman alınabilecek bir oyun mu? Sonuçta biliyorsunuz bilgisayar oyunu bu. Bilgisayar oyunları paralı oluyor genelde.
Thanks for helping.
Değecek mi değmeyecek mi? Begüm'le beraber yorumlayacağız sizlere. Sizlerin de tabii ki görüşlerinizi merak ediyoruz, bekliyoruz. Şimdi ben bir şöyle video ayarlarını, doku kalitesine falan her şey ultra aslında. Ayarları uygula. Zaten ayarlarda çok bir şey yok. Bir tane söylemek istediğin şeyler varsa söyleyebilirsin.
Ben oyunu merak ediyorum ilk olarak. Hikayesini falan bilmiyorum şu an. Bakalım. İnşallah güzel olur. İnşallah değer.
Buna ne söylemek? Ya para vermedik zaten de. <laughs>
Evet. Ama yani para verecek insanlar vardır belki.
Ya şu anda tabii gerçi demo yani.
Buradan bak.
Şimdi şöyle bir kamyon verdiler bize. Ben kamyonun içi falan şu şekilde.
Burada.
Ha, şu şekilde bir iç sistemi var. Kapı falan açılıyor mu açılmıyor mu ya da adam biniyor mu bilmiyor mu bilmiyorum. Şu anda sadece bir görev verdi bize. Onu bitirmemizi istiyor.
Ve sanırım karşılığında para alacaksın. Yük gibi bir şey taşıyorsun.
Aha. Evet.
Evet. Hadi bak.
Ya bildiğiniz bir offroad oyunu aslında biraz da, fakat işte bir deneyelim dedik.
Bakalım.
Yavrum ne yapıyorsun? Ne var ne yok?
Güzele de. İyi valla. Senden ne var ne yok. Aynı bildiğin gibi ben de işte.
Bir şey diyeceğim, ben o karşıya nasıl gideceğim?
Bence köprü var.
Bence baya baya yolun kenarından çeviriyor bizi. Derenin kenarından ama.
O da olabilir.
Dere mi, göl mü, deniz mi, okyanus mu ne diyorsanız işte.
Bakma.
Ha?
Yoldan gitsene.
Ben nereden gidiyorum?
Dedim bu araba niye bu kadar yavaş gidiyor?
27 kilometre. Bir şey diyeceğim, bu vites atma şeyi var galiba lan.
Bir de ne bakayım?
Vitesi nasıl atıyor bilmiyorum ki.
Kendi şeyine bağlı değil mi?
Ya, aşkım bende vites yok.
Tuşlara bas bakayım.
Bir dakika.
Kontrolle de küçültüyorsun. Acaba onları değiştirebiliyor musun?
Aa tamam.
Aa, anladın mı?
Evet evet.
Tamam. Hadi bak.
Bunun olduğunu ben bilmiyorum ki. Bir dakika. Aa.
Kendini görebiliyor musun? Yere bak bakayım.
Bir dakika, değişik bir şey yaptı şu anda. Gün ağırlığını arkaya verdim ki belki çıksın.
O ne?
Kasa. Aa.
Kasa mı yapıyoruz yoksa?
Bak. İyiymiş lan.
Ne için ki o?
Aşkım
Kalas aşkım. Kasa değil.
şey kalaslar işte, pardon kasa diyorum. Bu kasa yapmak için de herhalde. Ne için olacak ki?
Ne bileyim. Hiçbir yere kalmıyor.
Acaba yolda molda kaldığımızda mı koyuyoruz?
Koy bak. Ama yol olmadı.
Şey diye mi izin vermiyor acaba? Bilmiyorum ki.
Köprü falan mı yapacağız acaba?
Nasıl bırakacağım? Elimde kaldı la bu. Heh.
Escape yok. Hı.
Hiçbir yere girmiyor ki.
Bence o arabanın içinde de dışındaymış gibi gözüküyor olabilir mi?
Neyse.
Neyse kalsın.
Yok lan içinde.
Hayır yanında.
Takmışlar bir adamlar.
Çok garip.
Güzel bir oyun. Kaliteli bir oyun gerçekten.
Hı.
Aa.
Senin en sevdiğin.
Ana. Çok iyi lan. Bundan bildiğin tamir mamir var ha.
Ben sanırım görevi anladım.
Kızım şey götüreceğiz işte lan.
Ama kenarda başka bir şey daha yazıyor. Maden pompası mı götürüyoruz biz şimdi onlara?
Maden pompasını kontrol et diyor da biz ne götürüyoruz bilmiyorum ki.
Bir git bakalım. Vites atmayı unutma.
Dur aşkım, yokuş çıkıyoruz daha, dur.
Tamam hayır. Söylüyorum.
Dur.
Yavaş.
Aa hasar alma falan var lan.
Evet. Ve hiçbir şey yapmadı.
Yok süspansiyon vurdu ya.
Öyle. Kaza falan.
Bak şimdi bak biraz zorlayayım.
Acaba ceza falan yiyor.
Aşkım cezayı kim yazacak bu dağ başında, gözünü seveyim. Aha araba bozuldu. <laughs> Çok iyi lan. Sana bir şey söyleyeyim mi?
Oha.
Yemin ediyorum var ya.
Çok güzel hikayeli ya. Çok güzel duruyor. Aa,
Tamir. Aa.
bu ne? F4. F'miş. Çok garip.
Aa, buldum sorun.
Ne sorun?
Bak şurada yanıyor ya.
F tuşuna basın diyor.
Tamam bak.
Ha, düzeltti mi onu?
Evet bak kırmızı şey düzelteceksin galiba. Ne ama?
Allah lastikte sıkıntı var galiba.
Ne bileyim. Yo. Yeşil yanacak bence.
Yeşil yanmadı mı ama şeyde?
Yakınlaşabiliyor musun? Ay, o çok, çok hani daha iyi görebilmek amaçlı ne bileyim.
Dönmedik ya. İyi de buna nasıl gideceksin ki? Karmaşık parçalar diyor.
Tamam. Şasi bölümü diyor. <clears throat> O şeyi bir daha açsana. O, az önce açtığım sekmeyi.
Bilemiyorsun bir ne diyor? Ha, krikoyu al diyor bak. O şey bozuk işte lan. Bu değil bence ama.
İp alman gerekiyor. Bence toplayacaksın. Bak gösteriyor çünkü.
Tekerleği nasıl söküyorsun ki? Ha, bununla söküyorsun, tamam.
Tamam.
Bununla mı söküyorsun?
Evet. Bir dene bakalım.
Ne grup etkileşimi için darbeli anahtar gerekli. Darbeli anahtar.
Tamam.
Ha, şu şey lan, matkabı soruyor. Al. Bunu soruyor.
Darbeli matkabı anahtar. Tamam onu bırakıyoruz o zaman.
Nerede matkap?
Bas alet çantası şeyinden almıyor musun? Seçemedi. O seçtiğin yerde.
Şundan mı? Ha.
Darbeli matkap. Ha.
Çıkarıyor.
Ay çok iyi.
Evet, bayağı iyi ama biraz işte anlamak lazım.
Bizim lastiğimiz var mı? Varmış.
Bilmiyorum ki aşkım, ben almadım ki bir şey.
Var var bak burada var. Çıkıyor.
Dur. Şunu bir sökebilsek. Evet.
Tamam. Şimdi
Şunları da söküyoruz.
tamam.
O demiri kırmış ya.
Evet.
Başka bir şey var mı? Yok. Kaldır.
Hayır. Bence öyle değil.
Başka bir şey var mı?
Başka bir şey yok bence.
Al tamam. Böyle kalktı.
Tamam.
Bunu da kaldırdı.
Ay gözümü aldı. Çok küçük gözükmüyor.
Aa, şeyini çıkar.
Oğlum şu güzelliğe bak ya.
Ya ne kadar sökeceksin? Bence onları en son sökeceksin.
Zaten de burada tam üstüne basamıyorsun ya şeylerin. O kötü.
Evet.
Ha şunu tutman lazım. İşte üstüne basmıyorsun. Oraya gidiyor, oraya gidiyor.
Hı hı.
Sonra bu sökülür. Tamam.
Tamam.
Şimdi şu
Yay. Hı.
yay çıkması lazım.
Çok zor sökülüyor. Bir kötü özelliği o oldu bu arada.
Arkasında başka bir şey olabilir mi?
Bir arkaya bak.
Ha şuradan mı sökülüyor?
Yok.
Tam buradan sökülüyor.
Evet. Tamam.
Aga bildiğin bayağı bayağı detaylı tamir oyunu ha.
Evet.
Yani.
Ama sürekli böyle giderse çıkabilir. Çünkü çok şey yapmıyor.